Arkadaşlar, bugün Python giriş derslerimizin devamını çekiyor olacağız. Bir önceki dersimizde temel veri tiplerini işlemiştik. Integer, float, string ve boolean veri tiplerine bakmıştık. Bu dersimizde ise veri yapılarına birazcık giriş yapacağız. Aslında ben normalde kullanılan, yani çok sık kullanılan veri yapılarını ayrı bir video üzerinde çekmeyi düşünüyorum. Ama bu video serisi içerisinde Python'a gömülü olarak gelen bazı veri yapılarından bahsetmiş olacağız. Ee, Daha sonrasında ayrı bir video serisi içerisinde queue, stack, ondan sonra tree, linked list tarzı veri yapılarında Python üzerinde nasıl implement edileceğini size göstermiş olacağım. Şimdi bizim Python üzerinde bazı veri yapılarımız var. Bunları işleyeceğim. Bunlar nedir? Array, um, tuple, set yani küme veri yapısı ve dictionary olmak üzere bizim veri yapılarımız var. Şimdi e, bir tane array tanımlaması yapacağım. Array aslında bileceğiniz üzere e, bir tane liste veri yapısı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi birden beşe kadar olan sayıların tutulduğu bir numbers değişkeni tanımladım ve burada köşeli parantez açarak array tanımlamasını yapıyorum ve içerisine birden beşe kadar olan sayıları koyuyorum. Ben bunu konsola yazdıracak olursam eğer bana burada bir saniye Python üç data structures py isimli dosya çalıştırınca bana birden beşe kadar olan sayıları e, dönmüş olacaktır. Şimdi burada yine bir önceki derslerde string veri tipinden bahsettiğim zaman e, aynı şekilde burada da indeksler söz konusu. E, Numbers'ın sıfırıncı indeksine bakarsak eğer bize bir sonucunu dönecektir. Çünkü e, indeksleme sıfırdan başlıyordu. Bir önceki derslerimizde söylemiştim. E, buradaki bir sayısı sıfırıncı indeks, iki sayısı birinci indeks, üç sayısı ikinci indeks şeklinde e, biz burada indekslemeyi yapıyoruz. Eğer ben burada print numbers üçüncü indeksteki sayıyı yazdırıyor olsaydım bana dört sayısını dönmüş olacaktı. Ee, burada başka neler yapabiliriz? Yine aynı şekilde bir önceki e, bundan önceki derslerde string veri tipini anlattığım zamanlarda belirli aralıktaki indekslere göre sayıları aynı şekilde alabiliyoruz. Mesela birden dörde kadar olan sayıları ben buradan, yani birinci indeksten dördüncü indekse kadar olan sayıları alabilirim. Birinci indeks ikiden başlıyordu. üç ve dördüncü indeks burası.
E, sıfır, bir, iki, üçüncü indeks. dört, üçüncü indekse denk geliyor. E, dördüncü indeksi saymadan üçüncü indekse kadar, birden üçüncü indekse kadar olan sayıları biz buraya yazdırmış oluyoruz. Ee, yine aynı şekilde ben burada e, numbers üzerinde tanımlı olan bazı metotlarım var. Numbers'ın tipi burada array ve array üzerinde tanımlı olan e, bazı metotlarımız mevcut. Örneğin burada append diye bir metodumuz var. Append metodu listeye, yani bu array içerisine yeni bir eleman eklemek için kullanılıyor. Zaten siz şurada eğer e, Visual Studio Code kullanıyorsanız C T R L Space'e basarsanız burada e, bir tane işte integer veri tipi aldığını söylüyor obje olarak. E, niye integer veri tipi alıyor derseniz, çünkü biz burada integer'lardan oluşan bir tane liste tanımlaması yaptık E, diyelim ve burada altı sayısını koymuş oluyoruz. Eğer ben bunu ekrana yazdırırsam görebileceğiniz gibi birden altıya kadar olan sayıları bunun içerisine eklemiş olacağım. Aynı şekilde buraya numbers remove dersem, e, remove aslında bunu silmek gibi bir anlamı var İngilizce'de. E, kaldırmak diyebilirsiniz. E, dört sayısını kaldırmak istiyorum diyelim. Ve ben bunu yazdırdığım zaman görebileceğiniz gibi e, dört e, değeri, değerindeki sayıyı liste içerisinden kaldırmış oluyorum. Ee, başka neler yapabiliriz? Şimdi onlara bir bakalım. Numbers nokta derseniz burada e, reverse diye bir metodumuz var. Şimdi reverse metodu ne işe yarıyor? Reverse tersine çevirmek demek. E, son indeksteki sayıyı, yani beşi e, sıfırıncı indekse koyacak. Dördüncü indeksi indeksteki, yani buradaki e, sondan bir önceki indekste yer alan sayıyı birinci indekse koyacak ve bu şekilde e, listeyi tersine çevirmiş olacağız. Görebileceğiniz gibi e, bu listeyi tersine çevirmiş oluyor diyebiliriz. Yani burada ters çevirme işlemini yapmış oluyoruz. Şimdi number sort dediğimiz zaman buradaki sayıların sıralanması, ondan bahsedebiliriz. Mesela ben burada e, farklı sayılar koyuyor olsaydım, sekiz koysaydım, buraya ikiyi buraya koysaydım, biri buraya koysaydım e, ve bu şekilde bir sıralama yapıyor olsaydım, e, rastgele sırada verilmiş olan bir listede bunları sıralamış olacaktı. E, ve sıralı bir şekilde bana bu listeyi dönmüş olacaktı diyebilirim. Şimdi bunu eski haline dönüştürelim. Ee, ve bunu yorum satırına alalım. C T R L K C diyerek yorum satırına alıyoruz. Ee, başka nasıl metotlarımız var diye bakacak olursak, e, Mesela numbers nokta dedik. Pop diye bir metodumuz var. Pop metoduysa ne işe yarıyormuş? Görelim. E, pop çıkarma işlemi yapıyor. E, yine ilerleyen videolarda Python'da veri yapılarının e, oluşturulmasıyla ilgili videoya gireceğimiz zaman, yapacağımız zaman, video serisini oluşturacağımız zaman e, stack veri yapısından bahsettiğimizde bir stack'in üstünde bulunan elemanı çıkarmanın adı pop oluyor. Yani bu metodun bu sağlayan metodun ismi pop olmuş olacak. Ee, onu ilerleyen videolarda göreceğiz ama burada görebileceğiniz gibi sondaki sayıyı çıkarmış oldu diyelim. Ee, ve bir de başka bir şeyimiz daha var. Burada eğer len derseniz ve numbers içerisindeki len derseniz bu şekilde len aslında length'ten geliyor. İngilizce'de uzunluk demek. Bunun kaç tane eleman taşıdığını bize söyleyecek. beş tane eleman sayı şey taşıyormuş bu liste. birden beşe kadar olan sayıları taşıyor diyeceğiz. Ee, daha sonra array'ler hakkında söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. Ee, tuple veri yapılarına girelim. Şurada tuple dedim. Ee, tuple veri yapısı da aynı array'deki gibi bir tane numbers tanımlaması yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde. Şimdi ben burada e, numbers'ın sıfırıncı elemanını yazdırmak istersem şöyle gelelim. Print numbers diyelim ve kodu çalıştıralım. Bana bir dönecektir. Hatta kafanız karışmasın, şuradaki numbers'ı da yorum satırına alayım. Ee, ve böyle çalıştırdıktan sonra yine array'de olduğu gibi ben buradaki elemanlara e, erişebiliyorum. İşte sıfır, sıfırıncı indeksten birinci indekse kadar olan sayıları al, aldığımız hali bu şekilde. Aynı şeydeki gibi, array'deki gibi e, tuple nesnelerinde erişebiliyorum. E, ben burada mesela numbers'ın üçüncü indeksindeki sayıyı sekiz yapmak isteyeyim. Bakalım. Ve numbers'ı yazdıralım. Bana burada bir hata verecektir. Şimdi burada bizim yapmak istediğimiz şey aslında e, numbers tuple'ının üçüncü indeksindeki bulunan sayıyı sekiz yapmak. Ama burada bize verdiği bir hata mesaj, mesajı var. Burada diyor ki e, bu tuple objesi item assignment'ını desteklemiyor.
Bunun sebebi ise tuple objeleri immutable olarak çalışıyor. Yani değiştirilemez olarak çalışıyor. Siz burada herhangi bir indeksi değiştirmeye çalıştı-, çalıştığınız anda burada size hata verecektir ve buna izin vermeyecektir. Eğer ben bunu array'e dönüştürüyor olsaydım, köşeli parantez yapıyor olsaydım, burada görebileceğiniz gibi üçüncü indeksteki sayıyı sekiz yapabilecektim rahat bir şekilde. Ama tuple'larda bunu yapamıyoruz diyelim. Ee, buna izin vermiyor tuple şeylere. Ee, diyelim ve tuple'larda bu şekilde array'ler gibi çalışıyor. Farkları ise e, immutable olmaları. Yani burada herhangi bir de değişkeni, herhangi bir indeksteki sayıyı değiştiremiyorsunuz. Ee, burada şimdi setlerden bahsetmek istiyorum. Yani kümelerden bahsetmek istiyorum. Küme tanımlamasını yaparken de mesela numbers diye bir küme tanımlayalım. birden beşe kadar olan yine sayılar olsun. Ben bunu konsola yazdırabilirim. Ve görebileceğiniz gibi birden beşe kadar olan sayıları görüyoruz. Ben burada numbers'ın sıfırıncı indeksindeki yani ilk elemanına erişmek isteseydim eğer, bana burada buna erişemeyeceğimizi söylüyor. Burada listenin e, şeydeki kümelerdeki elemanlara erişemiyoruz. Bunun e, bir yolu bunu şeye dönüştürmektir. Listeye çevirmektir. Array'e de dönüştürebilirsiniz. Burada numbers eşittir numbers der, list numbers derseniz eğer bunu bir listeye dönüştürecektir buradaki elemanları. E, ve bize biri dönecektir. E, buradaki diyeceksiniz neden biz bunu kullanıyoruz? O zaman niye listeye çevirdik bunu? Bunun avantajı ne? Diye soracak olursanız eğer, e, kümelerin şu şekilde bir avantajı var arkadaşlar. Kümelerde herhangi bir sayıyı, burada mesela add diye bir tane e, metodumuz varmış. Herhangi bir sayıyı iki kere eklemeye çalıştığınız zaman bakalım ne olacak? Bize aynı elemanı iki kere eklememize izin vermiyor. Ben eğer gelip de buraya üçü ve dördü ikişer kere koymuş olsaydım, hatta dördü üçer kere koyalım bakalım ne olacak. Ee, ve kodu çalıştırıyor olsaydım bana her zaman e, sadece tek bir tane dört, sadece tek bir tane üç dönecek. Bunun sebebi ise kümelerin e, sadece tek bir tane eleman, e, her bir sayıdan sadece tek bir tane eleman taşıyor olması. Yani e, kümeler bizim lise mantığında gördüğümüz gibi, lisedeki kümelerde gördüğümüz gibi e, tek bir tane eleman taşıyor olması her bir sayıdan diye düşünebilirsiniz. O yüzden kümeler e, burada avantaj sağlıyor. Yani tek bir tane eleman e, tutarak avantaj sağlıyor diyebiliriz. Yani aynı e, elemanı iki kez, üç kez ekleyemiyorsunuz. Birden fazla kez ekleyemiyorsunuz. Şimdi numbers üzerinde başka hangi metotlar varmış? Mesela remove metodu var aynı şekilde. Burada tekrardan numbers'ı yazdıracak olursak eğer ne olacak? Birden beşe kadar olan sayılar var ama üç yok. Çünkü üçü remove ettik diyelim. Ee, ben şu anda burada en çok kullanılanlarını size göstermeye çalışıyorum. Siz dilerseniz kendiniz de deneyebilirsiniz. Buradaki farklı farklı metotları deneyebilirsiniz. Görebileceğiniz gibi. Ee, burada difference, insertion gibi metotlar da var. Difference fark almak demek. Ee, iki farklı küme tanımlayıp bunların farklarını alıp e, işlem yapabilirsiniz. Bu iki kümenin kesişimlerini yapabilirsiniz. Ee, örneğin numbers bir kümesi olsun. Şurada dörtleri ve üçü de silelim. Ee, bir de numbers iki kümesi olsun. bir diyelim, yedi diyelim ve sekiz diyelim. Eğer ben bunların numbers bir nokta dedim. Ee, insertion numbers iki diyelim. Ve bunu konsola yazdıralım. Şimdi ben bunları konsola yazdırdığım zaman bana bunların kesişimlerini dönecektir. Insert, intersection kesişim demek. Yani bu iki farklı kümenin e, nasıl ortak elemanlarının kaç tane ortak elemanı varsa onları dönecek bir küme aslında bize dönüyor. Ee, burada bundan da bahsedebilirim. Kendiniz de farklı farklı metotları deneyebilirsiniz. Şimdi ben burada bir de dictionary'lerden bahsedeceğim. Son bir e, örnek olarak. E, dictionary'lerde bir tane değişken tanımladığınız zaman orada e, farklı e, değişken isimleri tutmak isteyebilirsiniz. Mesela bir tane person e, değişkeni tanımlayacağım. E, bu person değişkeninde e, iki tane özelliği olsun istiyorum. Bir person değişkeninin iki tane özelliği olsun. Bir tane name özelliği olacak mesela. Burada Ahmet diyelim. Ya da Tolga diyelim. Bir tane de age özelliği olsun. Tamam, burada da yirmi üç olsun. Tamam. Ben bu person'ı konsola yazdıracağım. Şimdi burada name Tolga age yirmi üç şeklinde bir e, çıktı aldık. Şimdi eğer bir değişkenin birden fazla özellik taşımasını istiyorsanız ki burada bir tane kişi e, değişkeni tanımladık ve bu e, name ve age adında iki tane değişken tanım, e, değişken taşıyor. Name'in taşıdığı değer Tolga, age'in taşıdığı değer yirmi üç şeklinde bir e, Değişken tanımlaması yaptık. Eğer bu şekilde bir tanımlama istiyorsanız burada dictionary'leri kullanabilirsiniz diyelim. Ve burada bir tane örnek oluşturacağım ben. Bir tane students array'i oluşturacağım. Ve bu students array'inin içerisine name adı verilen bir e, bir tane şey dictionary koyacağım. Şimdi burada dictionary'lerden oluşan bir array tanımlaması yapıyorum. Name'i Tolga olan, age'i yirmi üç olan bir tane öğrenciyi ben bu array içerisinde tutacağım. Daha sonra bir tane name Ahmet olan, age'i de yani yaşı on sekiz olan başka bir öğrenci tutacağım. Daha sonra name'i Yusuf olan ve age'i şu şekilde yapıyoruz. Age'i yirmi dört olan başka bir öğrenci daha tanımlayacağım. Şimdi ben burada kaç tane öğrenci olduğunu görmek istersem eğer len student şeklinde yazarsam ve bunu çalıştırırsam bana üç dönecektir. Çünkü üç tane farklı öğrenci taşıyoruz burada. Şimdi ben bunu yorum satırına alacağım ve burada print diyeceğim. Students diyeceğim. Students'ın sıfırıncı indeksinde bulunan, yani e, bu durumda buradaki öğrenci ismini almak istiyorum diyelim. Ben burada tekrar köşeli parantez koyarsam ve name şeklinde yazarsam bana Tolga'yı dönecektir. Çünkü sıfırıncı indekste bulunan öğrencinin adı Tolga. Ve ben, bu, ben burada Tolga'yı konsola yazdırıyorum. Başka ne yapabiliriz? Ee, yine aynı şekilde hatta şunu kopyalayarak yapalım. Şunu kopyalayalım. Ee, Students'ın sıfırıncı indeksinde değil de birinci indeksinde olsun. Ve ben bunun yaşını konsola yazdırmak istiyor olayım. Ve bu şekilde yaparsam bana on sekiz dönecektir. Çünkü birinci indekste bulunan, şöyle yapalım. Burası sıfırıncı indeks, burası birinci indeks ve burası da ikinci indeks. Birinci indekste bulunan öğrencinin yaşı on sekiz. O yüzden bana burada on sekiz değerini dönecek. Ee, görebileceğiniz gibi burada students array'ini tanımladık ve burada e, bu özelliklere erişimi bu şekilde sağlayabiliyoruz. Ee, aynı şekilde e, farklı şeyler de yapabiliriz. Burada mesela person'ı tekrar açalım. Yorum satırından kaldıralım. Ve person'ın ben burada bir özelliğine erişmek istiyorum. Person'ın get, get metodu aldık ve name özelliğine erişmek istiyorum diyelim. Bunu aynı şekilde şeyde de yapabilirsiniz. Yani e, burada köşeli parantez kullanarak erişebileceğiniz gibi, aynı burada yaptığımız gibi e, get metodunu kullanarak da erişim sağlayabiliyorsunuz. E, Aynı şekilde person'ın get age şeklinde e, yaşına da erişim sağlayabiliyorsunuz diyelim. E, burada başka ne yapabilirsiniz? Mesela person için olmayan bir özellik ekleyebilirsiniz. Burada city diye bir özellik yok. Ben bunu Ankara yapacağım ve konsola person'ı yazdıracağım. Bu şekilde yap, yaparsam eğer görebileceğiniz gibi city adında bir yeni bir değişken geldi buraya ve bunun e, taşıdığı değerse Ankara. Bu arada şuradaki name'ler, name, age ve city'ler e, bu dictionary objesinin key'leri. Buradaki Tolga, yirmi üç ve Ankara ise bunun value yani değerleri olmuş olacak. Şimdi ben burada gidip person'ın e, keys'ini yazdırmak istersem bu şekilde keys diyerek bunların e, name, age ve city e, anahtarlarını e, yani buradaki taşıdığımız değişken isimlerini yazdırmış olacağım. E, eğer taşıdığı bu keylere bağlı olarak değerlerini yazdırmak isteseydim values demem yeterli olacaktı. Ve böyle çalıştırırsam Tolga, yirmi üç ve Ankara şeklinde gelecekti. Şimdi benim burada söylemek istediğim başka bir şey kalmadı. Siz eğer isterseniz, dilerseniz farklı işlemler de yapabilirsiniz. Ee, daha detaylı öğrenmek isterseniz kendiniz deneyebilirsiniz. Çünkü ben burada ne kadar anlatırsam anlatayım, siz bunları kendiniz denemezseniz e, bunlar unutulacaktır. Kendiniz bunları yazmaya çalışın. E, hata yapın, hata yapmaktan korkmayın. Çünkü e, bunlar kolay öğrenilen şeyler değil. Tabii bunlar kolay, çok kolay konular ama ilerleyen konularda Object Orienting e, ya da data Structure ve çok daha ileride ben yapay zeka videoları çekeceğim. E, bunların eğer şu anki anlattıklarımı iyi öğrenirseniz ve iyi çalışırsanız, temelleriniz sağlam olursa bir sonraki video serilerimde e, bahsettiklerimden, özellikle yapay zeka ve e, veri bilimi videolarında bahsettiklerimi daha iyi anlayacaksınız. Ki şu anda benim bu anlattıklarım e, size bazı şeyler çok gereksiz geliyor olabilir. Ki bana da çok gereksiz geliyordu. Ben de ilk öğrendiğim zamanlarda bunları ne işime yarayacak diyordum. Ama size farklı bir bakış açısı katacak ve e, kendi problemlerinizi çözerken size yol gösterecektir. O yüzden şu anda bunları öğrenmeniz sizin gelişiminiz açısından faydalı olacaktır diyebilirim. Ve burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve iyi çalışmalar dilerim.